Evet arkadaşlar, selamlar. Şu an Superonline'ın çıkarmış olduğu yeni bir teknoloji var. Daha doğrusu dünyada tanıtılmış olan yeni bir teknoloji var. Wifi 6 cihazlar. Hani teknoloji hızla gelişirken bu tarz şeylerin olması normal. Bir bakalım, bir kutu açılışı yapalım. Modemin arayüzüne bir girelim. Nasıl olacak bir görelim bakalım. Standart okumayacağımız kağıtlar. Modemimiz. Güzel. Hani oturaklı bir modem gibi duruyor. Seri numarasını kapatalım da sorun olmasın. Şu noktada bizim fiber kablomuzun gireceği yer var. Fiber hattı buraya takıyoruz. Eskiden hem modem hem dönüştürücü kullanıyorduk. Şu an bu cihazın üzerinde ne dönüştürücüye ne de başka bir şeye gerek yok. Tek cihazdan tek adaptör giriş çıkış yapabileceğiz. Aynı şekilde iki tane telefon girişimiz var. 4 tane LAN portumuz. Bunlar gigabit destekliyor bu arada. USB girişimiz var online depolama için. Cihazımız şöyle bir kalsın. Kutuda neyimiz var? Kutumuzu da alalım. Burada standart olarak adaptörümüz var. Adaptörün amper girişlerini göstermek gerekirse 1.5 amper. 12 voltta 1.5 amper. Bir deneyelim. Bir bilgisayar girişini bir yapayım bakalım. Nasıl olacak? Modemin arayüzüne nasıl giriyoruz? Şifresini nasıl değiştiriyoruz? Bir hep beraber görelim. Selamlar arkadaşlar. Şimdi Wi-Fi 6 cihazının bir arayüzüne girelim bakalım bilgileri nasılmış. WW yazdığınız yere 192.168.1.1 yazıyorsunuz. Enter'a bastık, aradık. Bizden kullanıcı adı şifre isteyecek. Kullanıcı adımız küçük harflerle admin, şifremize küçük harflerle superonline. Enter'a bastığımızda modemin arayüzü karşımıza çıkıyor. Şu an ben interneti vermediğim için ağ durumu normal diyor. Normal değil diyor. Bunun sebebi internetin olmaması. Buradan ayarlarınızı görebilirsiniz. Wi-Fi'ye kaç cihaz bağlı, kablo olarak kaç cihaz bağlı, modem üzerinde tanımlı telefon numaralarını görebilirsiniz. Tek tuşla tanımlaya geldiğimde modeminizin durumunu görebilirsiniz burada. Sistem bilgisine geldiğimde seri numarası, MAC adresi, kişisel bilgileriniz yazıyor burada. Yani cihaz üzerindeki bütün bilgileriniz yazıyor. Bizim işimize yarayacak kısma gelelim. Wi-Fi isim ve şifre değiştirme. Gelişmişe tıkladığımda burada VLAN var. VLAN'a bastığımda benim burada Wi-Fi isimlerim gözüküyor.
İki tane Wi-Fi ismimiz var. Bir 2.4 GHz band genişliğinde ve 5 GHz band genişliğinde. Bunların ismini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Nasıl ayarlayabilirsiniz? SSID adı dediği şey sizin Wi-Fi isminiz. Buradan istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Örnek vereyim, Mehmet. Maksimum bağlanacak cihaz sayınız şu an 64. Bunu istediğiniz gibi 1 ile 64 arasında ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra Wi-Fi şifreniz. Bu sizin Wi-Fi şifreniz. Bunu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Minimum 8, maksimum 65 karakter olacak şekilde. Ne yazayım? Mehmet 2020. Aynı şekilde WPS'i kapatıp etkinleştirebilirsiniz. Uygula dediğinizde Wi-Fi isminizi, şifrenizi kaydedecek. Gelişmiş ayarlar bölümü var. Buradan band genişliklerinizi, kanal genişliklerinizi, kanalınızı otomatiğe de alabilirsiniz. Belirlediğiniz bir modda olabilir. Ondan sonra 5G ayarlarınıza gelelim. 5G'de de aynı şekilde isim, şifre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsmi ve şifresi. Bu şekilde işlem sağlayabilirsiniz. WPS'i modem üzerinden de cihaz üzerinden de açabilirsiniz. Aynı şekilde gelişmiş kısmı yine aynı. Sistem yönetimine geldiğimde arayüz şifresini değiştirebilirsiniz bu şekilde. İsmi değiştiremezsiniz ama. Bakım tamamla dediğimde de ping testi yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi bunlar CMD ekranından yapılıyordu komut sisteminden ama modem üzerinden de yapabilirsiniz. Tracker testi Turkcell'in arızalarda istediği bir test. Bunu da yapabilirsiniz. Buradan herhangi bir hata tespiti yapabilirsiniz. Aynı şekilde hız testinizi cihaz üzerinden yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok kapsamlı bir cihaz olmuş eski cihazlara göre. Şu an hani stabil çalışan bir cihaz ve performanslı bir cihaz eski cihazlara göre. Özellikle normal Wi-Fi cihazı Huawei'ye göre kat kat üstün bir cihaz. Wi-Fi 6'nın ayarları bu şekilde. Kafanıza takılan bir sorun olursa buradan iletişim sağlayabilirsiniz. Yardımcı olabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.